Shoo-da-ba-dee-ba, shoo-ba-ba-dee-ba, shoo-ba-ba-ba-dee-ba-ba.
Haftada gebeliğimizin 23. haftasındayız. Bebeğimiz ne kadar oldu? Ortalama 30 santim oldu ve 500 gram, tam yarım kilo oldu. Yani ortalama bebeğimiz şu kadar. Bakın el içerisinde tutarsanız da ortalama bu kadar. Burada boyut, bebeğin boyu tüm bacağını da açarsanız ortalama gözünüzde canlandırmanız için bir boy. Halbuki içeride kıvrık duruyor ve boy bizim için ölçümde önemli değil, kilo önemli. Bunu sadece kafanıza canlandırmanız için veriyorum. Şimdi bebek ne kadar oldu? Bakın yanda göreceksiniz, kordonunu boynuna takmış burada. Ama bu kordon dolanması dediğimiz korktuğumuz şey değil, o başka bir şey. Onunla ilgili makalemi ve videomu izleyebilirsiniz. Artık yarım kilo yani 500 gram. Bu sizi endişelendirebilir. Yarısını geçtik. Daha hala yarım kilo, bu çocuk ne zaman 3,5 kilo olacak gibi. Bundan sonra artık daha büyüyerek artacak. Burada önemli olan doktorunuzun size bebeğin haftasıyla uyumlu olup olmadığını söylemesi. Lütfen bunu internet bilgileriyle veya bir arkadaşınızın bebeğinin bilgileriyle karşılaştırmayınız. Çünkü bu değişebilir. En doğru şeyi size burada doktorunuz söyleyecektir. Bu videodaki de değil. Bu gözünüzde canlandırmanız için. Yani bu videoda doktor hanım ortalama yarım kilo dedi, benim bebeğim 400 gram çıktı. Doğru bir değerlendirme değil. En iyisini doktorunuz bilir ve zaten farklı bir ölçüt verdi veya bir şüphesi varsa bebeğin haftasına göre küçük ya da büyük olduğu konusunda sizi zaten uyaracaktır. Bu sadece eğitim amaçlı kafanızda canlandırmanız için verdiğim ölçütler. Artık bebeğin göz hareketleri periyodik olarak görünüyor. Yani açıp kapamalara başladı. Artık akciğerinle ilgili ana damarlar, ana gövdenin dışında ikiye ayrılıyor. Tekrar o da ayrılıyor, böyle dallanıp budaklanıyor ya bir ağaç gibi. Onlar artık çok daha net bir şekilde oluşmaya başladı. Bakın bebeğin dudakları çok net artık belli oluyor. Günlük bir ritmi var artık bebeğinizin. Bu ne demek? Uyku uyanıklık dönemleri belli, hareket dönemleri belli. Bunu en iyi siz kendiniz bebeğinizin mizacını bilerek anlayabilirsiniz. Ve doğduğunda da ortalama hemen hemen bununla benzer olacaktır. Evet, ultrasonda nasıl göründüğüne bakarsanız bakın oldukça artık kime benzediği belli. Bu biraz ciddi duruyor. Göbek kordonunu da boynuna takmış. Suratını bir ekşitti. Bakın. <laughs> Evet. Ultrasonda da böyle görünüyor. Sizin nerenizde artık iyice gebe olduğunuz belli. O içeride dönüp duruyor ve ortalama göbek deliğinizi aşmış şekilde elinizle oldukça hissedebileceğiniz bir mesafede. Gebelikte sağlıklı kilo alımı, hem obez olmamak lazım hem de sağlıklı kiloyu almak lazım. Bu konuda çok dikkatli olmak lazım. İlle diyetisyene mi gitmek gerekiyor? Hayır, doktorunuz gerekli görürse gönderecektir. Ama sizin her aylık muayenelerinizde doktorunuzun aldığı kilo ölçümüyle size sağlıklı kilo olup olmadığınızı söyleyecektir. Bununla ilgili de gebelikte sağlıklı kilo alımı, her ay kaç kilo alınmalı, vücut ölçülerinize göre bu nasıl hesaplanır, bununla ilgili videolarımı izleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde gebelikte diğer sistemlerde meydana gelecek hastalıklar, tiroid bezi olabilir, onun dışında başka üriner sistem olabilir. Çok sayıda sistemde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bunlarla ilgili videolarıma da ilgili bölümlerde ulaşabilirsiniz. Biz 23'ü tamamladık. Bakalım 24'te neler olacak.